Merhaba arkadaşlar, yeni bir Almanca videosuyla birlikteyiz. Bu dersimize Türkçe kelimelerle başlıyoruz. Yapabilirim, konuşabilirim, yüzebilirim, yazabilirim, okuyabilirim, araç sürebilirim gibi cümleler arkadaşlar görüldüğü üzere ana dilimizde gerçekten çok kolayca söylenebiliyor. Bu videonun sonunda bu cümleleri, bu kelimeleri Almanca'da söyleyebileceğiz arkadaşlar. Ortak yanı ebilmek arkadaşlar. Können fiili. Können fiilini, fiil çekimini ve fiilin özelliklerini öğrendiğimizde bu tarz cümleleri çok kolaylıkla kurabileceğiz. Können ebilmek arkadaşlar, bir şeyi yapabilmek, kabiliyetinde olmak. Fiil çekimine gelince arkadaşlar, ich kann, ben yapabilirim. Du kannst, sen yapabilirsin. Er, sie, es kann, yapabilir, o yapabilir. Wir können, biz yapabiliriz. Ihr könnt, yapabilirsiniz. Sie können, onlar yapabilirler. Veya arkadaşlar burada sie können derken bir de höflich bir kullanım var. Yani sizli bizli konuşma, kibar konuşma, saygı ifadesi, höflich, Sie können, siz yapabilirsiniz anlamı da gelmektedir. Ihr könnt'te ise arkadaşlar karşımızda duran iki veya daha fazla kişiye hitap ettiğinizi düşünün. Ihr könnt fiil çekimi bu durumda kullanılıyor. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr ve sie arkadaşlar. Ben, sen, o. Biz, siz, onlar. Ben yapabilirim, sen yapabilirsin, o yapabilir, biz yapabiliriz, siz yapabilirsiniz ve onlar yapabilirler. Bu şekilde fiil çekimini çok ama çok iyi kavrayarak konuya başlayalım arkadaşlar. Ich kann gut kochen. Kochen yemek yapmak, yemek pişirmek. Gut iyi anlamında bir sıfat. Können arkadaşlar ben öznesine göre çekimlenmiş hali. Ich kann gut kochen. Ben iyi yemek yapabilirim. Ama Türkçe'de iyi yemek yapabilirim dediğimizde artık ben kelimesini eklemeye gerek yok. Türkçenin güzelliği burada. Ben iyi yemek yapabilirim. Şimdi bunu soru cümlesi olarak dönüştürelim. Soru cümlesinde fiili başa alıyorduk. Fiilimiz können fiili arkadaşlar. Können'ü başa aldık. Kannst du gut kochen? Kannst du, sen yapabilir misin? Gut iyi, kochen pişirmek. İyi yemek yapabilir misin veya iyi yemek pişirebilir misin arkadaşlar? Soru cümlesi bu şekilde kolay, fiili başa çekmeniz yeterli.
Sie kann gut singen. Singen şarkı söylemek. Sie kann üçüncü tekil şahıs. Üçüncü tekil şahıs o yapabilir. Neyi yapabilir? Singen yani şarkı söylemeyi yapabilir. Bunun Türkçesi şarkı söyleyebilir. Burada können kabiliyetinde olmak, neyin kabiliyetinde olmak? Singen'ın yani şarkı söylemenin kabiliyetinde olmak, onu yapabilmek. Sie kann gut singen. O güzel şarkı söyleyebilir. Veya er kann schnell rennen. Schnell hızlı demekti. Sıfatlar videosunda detaylıca bunları işlemiştik. Rennen arkadaşlar koşmak. Er kann o yapabilir. Eril bir kişi. Er kann schnell rennen. O hızlı koşabilir. Peki bunu soru cümlesine çevirelim. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Können'ü başa çekiyorduk. Burada kann çekimlenmiş halde başa geliyor. Kann er schnell rennen? Kann er yapabilir mi? O yapabilir mi? Neyi? Rennen'i yani koşabilir mi? Hızlı koşabilir mi? O hızlı koşabilir mi? Türkçe'de bunu biz hızlı koşabilir mi diye çevirdiğimizde zaten o öznesi otomatikman kendiliğinden anlaşılmış oluyor. Ich kann dir helfen. Ben yapabilirim. Dir sana, helfen yardım etmek. Arkadaşlar helfen fiili her zaman datif alan bir fiildir. Bunu bir yere not alalım. Küçük bir not defteriniz olması derslerin faydası açısından çok çok önemli. Bir yerlere fiilleri yazmak gerekiyor. Dolayısıyla dir geldi arkadaşlar. Sana yardım edebilirim. Peki soruya çevirelim. Kann ich dir helfen? Kann ich dir helfen? Sana yardım edebilir miyim? Burada arkadaşlar können biliyorsunuz başa geldi. Kann olarak kann ich yapabilir miyim? Neyi yapabilir miyim? Dir helfen. Sana yardım edebilir miyim? Birisine bu şekilde kısa bir şekilde soruya çevirerek yöneltebilirsiniz. Kann ich dir helfen? Du kannst. Sen yapabilirsin. Du kannst das Buch. Kitabı lesen okumak. Sen kitabı okuyabilirsin. Burada kitabı derken arkadaşlar das Buch olduğu için burada lesen fiilini infinitif olarak sona yazdık. Du kannst das Buch lesen. Kitabı okuyabilirsin. Kitap okuyabilirsin de anlaşılabilir buradan. Kitabı okuyabilirsin de olabilir. Her ikisi de mümkün arkadaşlar bu tarz cümlelerde.
Ihr könnt, siz yapabilirsiniz. Ihr könnt, Deutsch, Almanca, lernen, öğrenmek fiili. Ihr könnt Deutsch lernen. Siz Almanca öğrenebilirsiniz. Burada dediğimiz gibi karşımızda birden fazla, iki veya daha fazla kişi var ve siz onları görerek hitap ediyorsunuz. Ihr könnt Deutsch lernen. Diğer türlü zaten onlar olurdu. Onlar öğrenebilirler olurdu. Dolayısıyla ihr ile sie'nin, yani onların farkını ayırt etmek gerekiyor. Ich kann den Weg zeigen. Zeigen göstermek. Önemli bir fiil. Weg yol demek. Burada yolu dediğimiz için akuzatif oluyor. İsmin i hali oluyor. Dolayısıyla der Weg, der Weg, den Weg oldu arkadaşlar. Ich kann den Weg zeigen. Ben sana, sana yok, yolu gösterebilirim. Dir deseydik sana olurdu. Kannst du den Weg zeigen? Peki yolu gösterebilir misin? Kannst du den Weg mir zeigen deseydik bana gösterebilir misin olurdu. Yolu gösterebilir misin? Ne yaptık burada? Fiili başa çektik arkadaşlar. Fiili başa çekince direktmen otomatikman soru cümlesine dönüşmüş oldu. Ich kann gut Deutsch sprechen. Sprechen konuşmak önemli bir fiil, düzensiz bir fiil. Deutsch Almanca demek, gut iyi demek. Können fiilini çektik. Ich kann. İyi Almanca konuşabilirim. Türkçe'de ben iyi Almanca konuşabilirim demeyiz çok fazla. Orada beni kullanmayız ama Almanca'da maalesef özne mutlaka ama mutlaka yazılması gerekiyor. Ich kann. Kannst du gut Deutsch sprechen? Peki iyi Almanca konuşabilir misin? Yani sen iyi Almanca konuşabilir misin? Burada konuşmak sprechen fiili infinitif halde, yani çekimlenmemiş halde cümlenin sonunda yazılması gerekiyor. Çünkü modal verblerde können fiili varken bir cümlede fiil her zaman sona gider. Wir können, biz yapabiliriz. Morgen yarın demek. Ins Kino sinemaya, gehen fiili gitmek arkadaşlar. Wir können morgen ins Kino gehen. Burada das Kino dolayısıyla in artı das ins olarak yazılıyordu kısaca, sinemaya gitmek arkadaşlar. Können wir morgen ins Kino gehen? Peki bunu soru cümlesine çevirdik. Yapabilir miyiz? Neyi? Ins Kino gehen, sinemaya gidebilir miyiz? Yarın sinemaya gidebilir miyiz? Bu şekilde çok ama çok basit bir şekilde fiili başa çekerek soru cümlesine dönüştürdük. Können wir morgen ins Kino gehen?
Du kannst mir helfen. Helfen her zaman datif alan bir fiildi. Bunu not alıyoruz. Dolayısıyla mir olacak. Yani mich değil, mir, bana yardım edebilirsin. Du kannst, sen yapabilirsin. Du kannst mir helfen. Sen bana yardım edebilirsin veya direkt bana yardım edebilirsin diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Çünkü Türkçe'de bana yardım edebilirsin. Sondaki sin aslında seni ifade ettiği için Türkçenin güzelliği ve pratikliği burada. Sie kann Klavier spielen. Klavier, piyano, spielen, müzik aleti çalmak veya oyun oynamak. Her iki anlamda geçerli spielen fiili için düzensiz bir fiil. O piyano çalabilir. Sie kann. Üçüncü tekil şahıs. Sie kann Klavier spielen. Spielen çekimlenmiş halde cümlenin sonunda bulunur. Neden? Çünkü modal verb var. Können fiili var cümlede arkadaşlar. Ich kann schwimmen. Ben yüzebilirim. Schwimmen yüzmek. Birinci tekil şahsa göre çektik. Ich kann, ben yapabilirim. Neyi yapabilirim? Hangi kabiliyetteyim? Yüzme kabiliyetindeyim. Dolayısıyla biz Türkçe'ye çevirdiğimizde ben yüzebilirim. Yüzebilirim diyoruz. Ich kann schwimmen. Ben yüzebilirim. Kannst du schwimmen? Ne yaptık? Können fiilini yani kann olarak, kannst du olarak başa çektik. Bu sefer sene göre, sen öznesine göre fiili çektik. Kannst du schwimmen? Yapabilir misin? Neyi yapabilir misiniz? Yüzme eylemini. Yani yüzebilir misin? Kannst du schwimmen? Kannst du schwimmen? Wir können heute Abend kommen. Wir können, biz yapabiliriz. Heute, bugün demek akşam, bugün akşam gelebiliriz. Bu akşam gelebiliriz. Birisi sizi yemeğe davet etti veya başka bir programa cevap vereceksiniz. Wir können heute Abend kommen. Als Familie, ailecek gelebiliriz. Wir können heute Abend kommen. Wir können heute Abend leider nicht kommen. Gelemeyiz maalesef diyebilirsiniz. Wir können morgen früh aufstehen. Aufstehen yataktan kalkmak, uyanmak değil, aufwachen'dı o arkadaşlar. Aufstehen yataktan kalkmak, früh erken demek, morgen sabah demek. Biz yapabiliriz. Yarın sabah erken kalkabiliriz. Wir können morgen früh aufstehen. Aufstehen ayrılabilen bir fiil, steh auf olarak yazılabilir. Können olduğu için aufstehen ayrılmadan cümlenin sonunda duruyor.
Ohne Kaffee, kahvesiz, kann ich nicht aufwachen. Aufwachen uyanmak, yani böyle uykulu halden kendine gelmek. Burada o anlamı var. Kahvesiz uyanamam. Kahvesiz uyanamam. Ohne Kaffee kann ich nicht aufwachen. Kahvesiz uyanamam. Veya ohne Klingeln kann ich nicht aufwachen. Zilsiz mesela uyanamam. Kendi kendime uyanamam anlamında. Ohne Kaffee kann ich nicht aufwachen. Nicht burada olumsuzluk katıyor. Wir können, biz yapabiliriz. Morgen einkaufen gehen. Einkaufen da fiil, gehen de fiil. Her ikisi bakın peş peşe yazılabiliyor Almanca'da. Neden? Çünkü modal verb var. Modal verb olan cümlelerde cümle kurmak çok ama çok basittir. Yarın alışverişe gidebiliriz. Wir können morgen einkaufen gehen. Yarın alışverişe gidebiliriz. Peki ardından şunu sorabilirsiniz. Brauchst du etwas? Bir şeye ihtiyacın var mı? Sana bir şey lazım mı? Brauchen fiili. Brauchst du etwas? Bir diğer modal verbli cümlemiz Kannst du mir sagen? Sagen söylemek, mir bana demek. Bana söyleyebilir misin? Direkt soruyu başa çektik. Fiili başa çektik. Dolayısıyla soru cümlesi oldu. Kannst du mir sagen? Ich kann, ben yapabilirim. Neyi? Glauben, inanabilirim. Ama burada olumsuzluk eki var. Dolayısıyla inanamıyorum. Ich kann nicht glauben. Ben inanamıyorum. Glauben da her zaman datif alan bir fiildir. Burada dir veya mir gibi şeyler kullanacağız. Mesela sana inanmıyorum diye demek istediğimizde ich kann dir nicht glauben. Sana inanamıyorum. Wir können. Biz yapabiliriz. Am Wochenende, hafta sonu, einen Ausflug. Ausflug kısa kısa yapılan geziler demek. Günübirlik veya saatlik yapılan geziler. Machen arkadaşlar yapmaktı zaten. Hafta sonu bir gezi yapabiliriz. Kim? Biz. Wir können. Ama Türkçe'de bizi eklemiyoruz. Dediğimiz gibi biz demeye her seferinde gerek yok. Wir können am Wochenende einen Ausflug machen. Bu B1 sınavlarında çok kullanılan bir cümleydi. Kannst du mir kurz helfen? Kurz kısaca demek, kısa. Kannst du, sen yapabilir misin? Mir, bana, helfen. Helfen datif olduğu için bakın mir arkadaşlar yazıldı. Diesen Brief, der Brief mektup demek. Diesen dediğimizde vurguluyoruz. Bu mektubu. Zu verstehen, anlamak. Zu verstehen biliyorsunuz Infinitiv zu videosunda anlatmıştık bunu. Bu mektubu anlamamda bana kısaca yardım edebilir misin?
Ich kann heute leider nicht kommen. Bugün maalesef gelemiyorum. Ich habe einen Termin. Haben fiili akuzatifti. Dolayısıyla einen oldu. Der Termin. Der Termin olduğu için einen Termin oldu. Bugün bir randevum var. Bunu ilerleyen süreçte, örneğin gelecek haftaki weil cümlelerinde daha kısaca ve daha güzel bağlayacağız. Ama bugün bu şekilde her iki cümleyi de ayrı ayrı yazmış olduk. Ben bugün maalesef gelemiyorum. Bir terminim, randevum var. Biz onu weil'la daha güzel bağlayabiliriz. Kannst du mir sagen? Bana söyleyebilir misin? Wie spät es ist? Burada yan cümle olduğu için ist sona gitti. Kannst du mir sagen? Yapabilir misin? Neyi? Bana saatin kaç olduğunu söyleyebilir misin? Kannst du mir sagen? Sagen, helfen gibi datif alan bir fiil olduğu için mir oldu. Wie spät ist es? Saati sormak normalde arkadaşlar. Kannst du mir bitte beim Aufräumen helfen? Helfen datifti. Dolayısıyla bakın yine cümlede mir var. Aufräumen dağınık olan bir şeyin toplanması. Oda olabilir, başka bir şey olabilir. Genelde odanın, eşyaların toplanmasında kullanılıyor. Kannst du mir beim Aufräumen helfen? Lütfen toparlamada bana yardım eder misin? Burada da yine ikinci tekil şahıs du'ya göre çekimlendi. Kannst du helfen en sona gitti. Beim Aufräumen. Beim Aufräumen datif olduğunu vurgulamıştık. Kannst du bitte das Fenster schließen? Schließen kilitlemek, bir şeyi kapatmak, bisikletin anahtarını kapatmak gibi, pencereyi kapatmak, kapıyı kapatmak gibi. Kannst du bitte das Fenster? Fenster pencere demek, bitte lütfen demek. Kannst du bitte das Fenster schließen? Lütfen pencereyi kapatır mısın? Kapatabilir misin? Es ist kalt. Hava soğuk. Es ist kalt. Daha doğrusu hava değil de es ist kalt sadece soğuk demek. Çoğunlukla da hava için kullanılıyor. Das Wetter ist kalt dememiş çünkü. Kannst du mir helfen? Bana yardım edebilir misin? Helfen datifti. Bunu artık defalarca söyledik. Bir yere not almasanız da artık zihnimize kodlamışızdır. Diese Taschen. Bu çantalar çoğul yapmış. Die taşıydı. Taschen olduğu için sonuna en geldiği için bir önceki çoğul videosunda bu zaten vardı. En geldiği için çoğul oldu. Diese Taschen, bu çantaları zu tragen, infinitiv zu videosunda yine anlatmıştık. Taşımada bu çantaları taşımama yardım edebilir misin? Kannst du mir helfen, diese Taschen zu tragen? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.